İSE kartı kapattım. Şimdi DoorDash'a başlıyorum. DoorDash'ten 12 tane sipariş aldım. Walmart'a geldik. Walmart'tan sipariş alacağız. Çok fena bir kar yağıyor. DoorDash'tan çok güzel bir sipariş geldi. Onu kaçıramazdım. Çok fena bir kar var. Arabada göz gözü görmüyor. Yani gözünüz hiçbir yeri görmüyor. Öyle öndeki arabayı silüet şeklinde görerek takip ediyorum. Şimdi gelip yani içeri girip siparişleri tamamlayacağım. Umarım fazla uğraştırmaz beni. İlk defa Walmart'tan alışveriş yapacağım çünkü. Şeyden taşımaya gerek yok. İçeriden toplamaya gerek yok ürünleri. Şöyle şurada bekliyorum. Park numarasını giriyorum app'e. Şuradan da getiriyorlar bana. Şu ürünlere bakın. Bunlar hepsini arabaya sığdıracak. Bir saatten fazladır bu siparişleri bekliyorum. Kadın diyor ki henüz hazır değil diyor. Arabada otur geleceğim. Sonra gittim dedim nerede kaldı? Bir saatten fazladır bekliyorum. Diğer kadın geliyor diyor ki ben seni diyor çok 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 kez çağırdım. Yoksun diyor. Diğerine söyledim dedim niye böyle oluyor? Ses edemiyor gerizekalı. Siparişlere bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane sipariş var. Her tarafı doldurduk. Şimdi bunları teslim etmeye gideceğiz. Araba, yollar çok kaygan. Araba çok kayıyor. Şimdi bu siparişten sonra muhtemelen eve geçerim. Çünkü şimdi bunların içinde Rachel'ı bulmamız gerekiyor. Where is Rachel? This is not Rachel. Ya Rachel'ı buldum. Gidip bunu teslim edeceğim. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Bak ne yaptım.
Bir tane daha paket varmış. İki tane. Ben bir tane getirdim. Şimdi aşağı ineceğim. Diğerine getireceğim. Bugünüm çok kötü geçti. Gerçekten çok kötü geçti. Bu kadar gergin olunca işte bir şeyleri unutuyorsunuz. Şimdi ikinci siparişi de götürüp bırakacağım. Birini bıraktım. Almışlar. Muhtemelen. Çok yani çok sinirlendim o yüzden. Şimdi iki defa aşağı indim. That's me corner. Şuna bakın, tam bir kar canavarı. Buralar hep böyle temizledi. Araba gitmiyor. Kar fırtınasını görüyorsun değil mi? Oh my God. Oo, nasıl gideceğim ben burada? Son birkaç sipariş kaldı. Gözlerimi açamıyorum kardan dolayı. Bunları teslim edip yeni siparişler alacağım, eve gitmeyeceğim. Arabanın girdiği yere bak. Etraf kar kıyamet bu arabayla. Yani yol gözükmüyor ha. Yol hiçbir şekilde gözükmüyor. Yoldan mı gidiyorum, kaldırımdan mı gidiyorum hiç bilmiyorum. Az önce bir kar tepesine çarptım. Göz gözü görmüyor.
Son siparişleri de vermek üzereyim. Şurası. Kardan yol gözükmüyor. Şimdi daha bunlar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuna bak.
Gross. It's crazy. I know, I'm hoping so.
No, no, it is heavy. Baksana kar, araba kara gömülmüş. Milletin kundurasına kum dolar, bizimkine kar dolar. Ondan sonra küreği nereden bulacağız? Şimdi geri geri buradan çıkmak önemli.
Drive northeast. Then
Üç siparişimiz kaldı. Asansöre binerken bir kadın köpekle bindi. Salyası elime bulaştı. Kara bak.
Drive east. Then, in 60 meters, turn right onto Roanoke Road.
Şimdi yani yol bile yok. Şu an merdiven.
Drive east. Then, in
Şu an merdivenden iniyorum yani. Yol yok. Şu halime bakın.
Drive east on Roanoke Road.
İki siparişimiz kaldı. Yani şimdi iki siparişi teslim edeceğim. Ondan sonra iki sipariş kalıyor. Şuraya bak. Her taraf kıyamet. Yürüyecek yol bile yok. Oh, çok fena bir yer. Niye ben arabayla buraya girmedim ki? Arabayı şuraya bırakmışım. Aslında şuraya girebilirim. Ya da girmeyeyim. Girsem mi? Şimdi 26 numarayı nereden bulacağım ben burada? 1003. Nerede 26 numara? Bu iki sipariş de kaldı. Yazmış yaya geçidinden geçerken aşağı ineceksin. Yaya geçidi nerede bilmiyorum ki. Buraya bakın. Duvarlara kadar kar olmuş. Şuraya bak. Çok soğuk.
Drive north. Then turn.
Turn right onto Underhill Drive. In 300 meters, turn right onto Lawrence Avenue East. Turn right onto Lawrence Avenue East.
Oo.
Drive south on Underhill Drive. Then turn left. At 300 meters, take the Don Valley Parkway North Ramp.
Silgeçler niye çalışmıyor? Silgeçler çalışmıyor.
Take the Don Valley Parkway North Ramp.
Yolda kaldım ve silgeçler de çalışmıyor. Şu an araba da gitmiyor. Son iki order'ım var. Onları vermem gerekiyor. Nasıl vereceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yarın tamirciye göstermem gerekiyor. Şu an arabayı bu şekilde sürüyorum. Yani silgeçler olmadan, çünkü silgeçler bozuldu. Şu an hiç çalışmıyor. Son bir sipariş kaldı. Arabanın silgeçleri bozuldu. Birden araba da full elektrikli. Şimdi kaloriferi açıyorum ki camlar temizlensin. Umarım çalışır. Çalışırsa devam edeceğim. Hadi çalış ya. Niye çalışmıyor? Yavaşla çalışmıyor. Bunu bırakıp evime gideceğim. Yeter. Saat 4 zaten. Arabayı bu şekilde kullanıyorum. Silgeçler bozulmuş. Yoğun bir kar yağışı var. Son siparişim. Son siparişi verip artık eve gideceğim. Çünkü çalışmıyor silgeçler.
Ali Velshi is the host of Velshi on U.S. Cable Channel MS Now, which airs weekends at 10 a.m. Eastern. Thank you very much for being on the program again.
My pleasure.
And Andrew Coyne, a columnist with the Globe and Mail, a regular guest on CBC's At Issue panel, who, to his chagrin, has agreed to stay with us till the end of this segment. So you stand by, Andrew and Ali, goodbye. And our question on Cross Country Checkup, what grade are you giving Mark Carney on his handling of Donald Trump? Is it better to